Galatasaray'dan Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği yıldız ve genç olan santrafordan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Trendyol Süper Lig'in on altıncı haftasında sahasında Trabzonspor'u mağlup eden Galatasaray en yakın takibi Fenerbahçe'ye altı puan fark atarak liderliğini sürdürmüştü ki dün de Fenerbahçe Eyüpspor engelini aşamadığı için puan farkı eğer ki Galatasaray yarın Kayserispor'u mağlup etmesi takdirde puan farkını sekize yükseltecek. Şu anda Galatasaray'ın maç eksiğiyle birlikte Fenerbahçe olan arasındaki puan farkı beş. Galatasaray'ın başında derbi zaferleriyle başarısını taçlandıran Okan Buruk ise istatistikleri ile damga vurdu. Sarı Kırmızı takım Okan Buruk yönetiminde ezeli rakiplerine büyük üstünlük kurdu. Galatasaray son üç sezonda Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor oynadığı büyük maçların yüzde yetmiş üçünü kazandı. Okan Buruk derbilerde de farkını göstermiş oldu. Okan Buruk yönetiminde Beşiktaş ve Trabzonspor'u dört kez, Fenerbahçe'yi üç defa mağlup eden Galatasaray bu periyotta otuz beş puan topladı. Ezeli rakiplerine otuz gol atarken kalesinde ise on üç gole engel olamadı. Sarı Kırmızı takıma iki şampiyonluk kaptıran ve şu an altı puan geride olan Fenerbahçe'nin derbilerde topladığı puan ise yirmide kalmış oldu. Öte yandan devre arası transfer dönemi çalışmalarına başlayan Galatasaray'da sürpriz bir hamle geldi. Icardi'nin sakatlığının ardından yeni bir golcü arayışına başlayan Sarı Kırmızı ekip rotayı Fransa'ya çevirdi. Cimbom, Fransa Lig bir ekibi Lyon forması giyen ve ilk on birde forma şansı bulmakta zorlanan Gürcü futbolcu Georges Mikautadze'yi transfer listesine aldı. Yakın zamanda oyuncu ve kulübüyle temaslara başlanması beklenen Galatasaray'ın Ocak ayında yıldız futbolcuyu kiralık olarak kadrosuna katmak istediği öğrenildi. yirmi dört yaşındaki futbolcu bu sezon Lyon formasıyla yirmi maçta görev aldı. Bu maçlardan yedisine ilk on bir başlayan Georges Mikautadze altı gol ve bir asistlik performans sergiledi. Santrafor mevkisinde forma giyen Mikautadze sol kanat ve forvet arkasında da görev alabiliyor. Yıldız futbolcunun kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi sekize kadar devam ediyor. Gürcistan milli takım formasını otuz beş kez sırtına geçiren iki bin doğumlu futbolcu bu maçlarda on altı gole imza attı.
Georges Mikautadze'nin şu anki güncel piyasa değeri ise on sekiz milyon euro. Evet arkadaşlar, ilk önce isterseniz Mikautadze'nin kariyerinden sizlere bahsedelim. Ondan sonra da yarın karşı karşıya geleceğimiz Kayserispor deplasmanından birkaç bilgi sizlere aktarıp videomuzu bitireceğiz. Şimdi isterseniz Mikautadze'nin kariyerine şöyle bir göz atalım. otuz bir Ekim iki bin tarihinde Fransa'nın Lyon kentine dünyaya gelen Mikautadze profesyonel futbol kariyerine doğduğu şehrin takımı olan Lyon'un altyapısında başladı. bir Temmuz iki bin on beş tarihinde A S P'nin O N takımına bedelsiz olarak transferi gerçekleşti. altı Temmuz iki bin on tarihinde ise F C Metz'e, yani F C Metz'in U on dokuz takımına bedelsiz olarak transferi gerçekleşti. Ondan bir yıl sonra bir Temmuz iki bin on sekiz tarihinde Metz'in B takımına, Metz'in B takımında da iki yıl forma giydikten sonra bir Temmuz iki bin yirmi tarihinde Metz'in A takımıyla profesyonel sözleşmeye imza attırıldı ve bu kariyerindeki ilk profesyonel takım olmuş oldu. Ondan hemen sonra Belçika kulübü olan R F C Seraing'e kiralık olarak gönderildi ve tekrardan otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde Metz'e kiralıktan geri döndü. otuz Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde tekrardan Seraing oyuncuyu kiraladı ve otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde tekrardan Metz'e geri dönmüş oldu. otuz Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde Ajax oyuncuyu keşfetti ve tam tamına on altı milyon euroya bonservisini aldı ve kadrosuna kattı. Ondan sonra ise altı aylık bir dönemden sonra dört Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Metz'e tekrardan kiralık olarak gönderildi ve Ajax'a geri geldi. bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde ise Metz oyuncunun bonservisini tam tamına on üç milyon liraya Ajax'tan aldı ve kadrosuna kattı. Hemen aynı yıl içerisinde on sekiz Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde Lyon tam tamına on sekiz milyon beş yüz bin avro vererek kadrosuna Mikautadze'yi katmış oldu. Kariyerine arkadaşlar baktığımız zaman sürekli hem Metz'te hem Lyon'da hem de R F C Seraing'de sürekli gidip gelen bir oyuncu oldu ve en sonunda da doğduğu şehrin ve altyapısından çıkan şehrin takımı olan Lyon'a transferi gerçekleşti. Şu anda arkadaşlar Mikautadze süre bulmakta biraz zorluk çekiyor. Baktığımız zaman bu sezon Lig birde on beş karşılaşmada dört gol bir asist yapmış ve beş yüz yetmiş dört dakika sahada kalmış. Avrupa Ligi'nde ise beş maçta forma giymiş ve iki gol atma başarısı göstermiş. Toplamda Avrupa Ligi'nde ise yüz seksen altı dakika süre almış. Bu sezon toplamda yirmi maçta altı gol bir asist yapan Mikautadze iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda şu ana kadar yedi yüz altmış dakika sahada kalmış. Oyuncu arkadaşlar daha fazlasını istediği için şu anda kendine bir kulüp arıyor. Şu anda Mikautadze ile ilgilenen bir diğer takım ise Galatasaray'ımız. İlk maçını arkadaşlar Gürcistan milli takımıyla yirmi beş Mart iki bin yirmi bir tarihine çıkmış ve o tarihten günümüze kadar da otuz beş karşılaşmada forma giymiş ve toplamda on altı gol atarak Gürcistan milli takımını adeta sırtlamış diyebiliriz. Mikautadze'nin şu anda güncel piyasa değeri on sekiz milyon euro, en yüksek piyasa değeri ise on sekiz Temmuz iki bin dört tarihinde gördüğü yirmi milyon euroluk değer. Videonun başında arkadaşlar Mikautadze'nin ana mevkisi santrafor demiştim. Fakat oyuncu yan mevki olarak da hem sol kanat hem de forvet arkası yani on numara bölgesinde de forma giyebiliyor. Bilginiz olsun. Mikautadze'nin Lyon'la olan sözleşmesi ise otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihinde sona erecek. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz sizlere son olarak da yarın deplasmanda karşı karşıya geleceğimiz Kayserispor maçından birkaç bilgi aktarıp videomuzu bitirelim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Kayserispor deplasmanında son üç yıldır arkadaşlar kazanamıyoruz maalesef ki. Öyle bir durum var. Bunu arkadaşlar yarınki maçta bozup yeni bir seriye takımımız imza atmak istiyor ve puan farkını da arkadaşlar sekize çıkartmak istiyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar en sonki karşılaşmayı Galatasaray'ımız kendi evinde iki bir kazandı. O da en son arkadaşlar Mertens'in penaltıdan attığı golle son dakikada maçı kazanmıştık. Gerçekten arkadaşlar son yıllarda Kayserispor altı sıfırlık maç haricinde bize büyük zorluklar çıkartıyor. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Şu anki arkadaşlar güncel puan durumuna baktığımız zaman da Kayserispor küme düşme potasında olduğu için bize gerçekten çok iyi bir oyun oynamak zorunda ve Okan hocamız da bunun farkında olduğu için sahaya arkadaşlar nasıl bir dizilişle çıkacağını hepimiz merak ediyoruz. Yine arkadaşlar büyük ihtimalle üçlü stoper çıkacağız ve ileride arkadaşlar çift santrafor bir ihtimal görebiliriz. Yarınki maçın hakemi ise arkadaşlar Mehmet Türkmen olacak. Yardımcılıklarını ise Emin Tuğral ve Serkan Çimen yapacak. Bilginiz olsun. Avar ve var da arkadaşlar akşam saatlerinde açıklanmış olur. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere Mikautadze'nin kariyeri hakkında ve Kayserispor maçından birkaç bilgi vermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Bir dahaki transfer haberlerinde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.